Paganlar Hristiyanları, Hristiyanlar Yahudileri yönetiyor. Yahudiler yönetilen olduğu için sürekli karşımıza gösterilen grup Yahudiler oluyor. Şimdi Müslümanın akıllı olması lazım işte. Yahudiye diyecek ki kardeşim çekil bir aradan.
Tepede paganlar mı var?
Tepede her zaman putperestler var. Putperestler yani pagan dediğimiz putperestler de bunu.
İsrail ordusunda yönetim yapacak bir kadro yok mu? Neden Amerika'dan geldi?
İşte niye yok? Bugünkü İsrail devletini bile kuranlar kimler? Yahudilerin kendisi mi?
Bu kehanetlerin Türkiye'yi ilgilendiren ve Türkiye'ye yansıyan önümüzdeki yıllarda karşımıza çıkacak haritada bir yer var mı?
Var. Evet, bir Mesih beklentileri var. Bu Mesih beklentileri çeşitli dönemlerde aktifleştirebilmeleri için belirledikleri tarihler de var. Günümüze en yakın olan tarih 2025.
İslam'da Mehdi bekleyenler ben gördüm ama
Var. Evet var. Ya İslam'da ne yazık ki bir Mehdi, bir Mesih algısına yenik düşürülmüş olan bir kitle var.
Mesih'in beklentisi bir kehanet mi?
Örnek. Kehanettir.